Geldik İzmir Bayındır Belediyesi'ne bağlı Turan Köyü'ne. Evet, Turan Köyü'ne hoş geldik. Girelim bakalım nasıl bir köymüş. Evet, şu an sağlı sollu yaşam alanlarındayız. Zaten direkt girdiğinizden itibaren yaşam alanlarına dahil oluyorsunuz. Sağlı sollu büyük duvarlar içerisinde bahçeler, bahçeli evler mevcut. Evet, patates satıcısı var. Biz oradan geçeceğiz. Evet, merkezine doğru ilerliyoruz. Bakalım köy hakkında bilgi kimden alabileceğiz? Çünkü çok sıcak saatlerde geldik. Evet, köyün kahvesi her köyde olduğu gibi merkezi noktada kahve var. Burası merkezi. Yine etrafta bahçeli, yüksek duvarlı bahçeli evler. Ama bu köy güzel. Çok hurdaya dönmüş. Ev yok. Şurada bir bakkaliyesi var. Küçük bir bakkaliyesi. Şurada yine kahvehanesi var. İki tane herhalde. Şu sağdaki kahvehane de soldakini bilemiyoruz. Bir bakalım neymiş. Evet, duyarlı köy halkının yaptığı çok güzel bir çalışmadır bu. Kutluyoruz kendilerini. Evet, burada bir teyzemiz daha bu işlemi gerçekleştiriyor. Az önceki teyzemin yaptığı işi. Demek ki dediği gibi bu köyde herkes bu işi yapıyor. Burası yine bir küçük bakkaliye. Evet, uzaktan kahve mi dedim ama bakkaliyeymiş. Evet, köyümüzde böyle bir yer var merkezi noktada.
Esnaf.
Ne yapıyoruz? Hayırlı işler.
Sandviç kokoreç.
Sandviç kokoreç yapıyorlar.
Tavuk.
Yani buraya geldiğinizde aç kalmıyorsunuz. Başka neler yapıyoruz?
Ya ben başka bir şey yaptım. Emekliyim. İşte bu işle uğraşıyorum.
Bu işte yani burada neler pişiriyoruz? Sandviç, kokoreç, tavuk döner, köfte.
Burada tavuk döner, kokoreç, tavuk döner, köfte, gıda köfte hepsi var. Yani. Gıda türü her şeyi var burada.
Hı hı.
Soğuk içeceklerimiz var. Hani dolapta.
Evet.
Öğrencimiz geliyor, öğlen yemek yiyor. Onlara bir faydamız oluyor. Köyümüzde var.
Öğrenci var mı burada?
11, 11, 12 tane kadar bir öğrenci var.
Heh.
Onları öğrenci geliyorlar. Bize onlara bir faydamız oluyor.
Güzel.
Onların bize bir faydası oluyor derken böyle idare ediyoruz.
Tabii karşılıklı. Güzel. Evet arkadaşlar, buraya geldiğinizde tam merkezi noktadadır kardeşimizin yeri. Aç kalmıyorsunuz.
Bekleriz yani.
Evet.
Fiyatları bir şeydir yani. Osman şeyde çekimden de bir çay kahve bir şeyler ikram edeyim. Çay yeni demledim isterseniz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Biraz...
Fırında yapıyorlar. Kendimiz yapıyoruz.
Evet, taş fırın ekmeği yeni yapılmış.
Çok köy ekmeği. Vallahi.
Hanım kızlar köyün
Kendimiz yapıyoruz.
İsterseniz şöyle yapalım.
yemek yeri.
Size biraz zeytinden beraber vereyim der misiniz?
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok
Allah razı olsun.
Güzel olur.
teşekkür ederiz. Amcanız mı oluyor?
Hani bizim biraz akrabamız.
Sayılır.
Ya
Ha.
Akrabayız.
burada herkese şeydir yani şimdi.
Herkese akraba getirmişler, düşünmüşler, bu kadar güzel yani köy insanı.
Ne güzel bir şey.
Helal olsun.
Bu ha.
Hı.
Evet, hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Az önce bunları hazırlayanları gördük ama sizinki daha bir farklı, boyanmış haliyle.
Hı hı.
Biz boyanmamış halini görmüştük.
Evet. Şimdi ben yeni geldim.
Elini alın.
Kazadaydım. Şimdi daha gelin buketleri bir şeyler yapacağım mesela o çiçeklerden.
Evet. Ha, siz bunları hazırlıyorsunuz.
O türlerine çalıştık. Şimdi ben gelin buketleri falan yapıyorum da.
Hayır, bunu böyle alıyorlar, sonra bir de üstüne
Gelin buketleri de yapıyorsunuz.
Koyacağım.
Evet.
getirip
Onlardan gelin buketleri yapıyor kardeşim.
Telefonu getir bak.
Şunları şu şekilde boyuyorsunuz, hazırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Bu şekilde
Bu renkleri, her şeyleri biz kendimiz veriyoruz bunları.
satılıyor. Saksılara konulup süs olarak kullanılıyor.
Bakalım.
Ay şurası da çok hoş. Şuraya baksana.
Evet.
Harika bir şey. Evet, bunlardan da aralara koyuyorsunuz.
Şunlar mesela bak, biz şey yapıyoruz. Yapıyoruz bunları, atıyor bunları. Cezvan borçlarını gönderdim mesela.
Evet.
Devamlı sevkiyat yapıyoruz yani.
Evet.
Bunlar
Evet, şu tarz çiçekleri yapıyor kardeşim bu köyde.
geçmiştir ama geçti ama şey var. Ben telefona mı?
Evet, telefon numaranızı verin.
Tamam yazdım.
Sipariş vermek isteyenler versin. Nedir telefon numaranız?
Ya 0553 568 67 11 Ahmet Şirit.
Evet. Evet. İsim nedir? Ahmet Çelik.
Kuru çiçekçi ve kahveci.
Sipariş vermek isteyenler bu numaraları arayabilir arkadaşlar.
He. Şimdi benim şeylerim de var.
Merkezin hemen yanından yukarıya doğru çıkılabiliyor. Daha doğru gidiyor arkadaşlar burası. Ve böyle dar bir sokağı da var. Yolları geniş. Ana yolu geniş. Bu ara sokağı eski yerleşim yeri olduğu için bu köy Ara sokakları dar, sağlı sollu, yüksek duvarlı, bahçeli evler var. Çıkmaz sokak. Evet, geldik çıkmaz sokağa. Evler güzel, keyifli. Allah yaşayanın içine sindirsin inşallah diyoruz. Evet arkadaşlar, köyümüzün geçim kaynağı bu tarz çiçekler, bu tazesi.
Yaptırdım gari.
Arkadaşlar bunu ekmişler. Sonra toparlıyorlar.
Burayı
Böyle desteliyorlar.
tamam
Davet aldık. Gelin bizi çekin dediler. Ve köyün geçim kaynağı bunlardır arkadaşlar. Hangi kapıyı çalsanız bunlarla uğraşıyorlar.
Canım benim.
Kimisi kurusunu sadece toparlıyor. Kimisi boyama işlemini de gerçekleştiriyor.
Atma bu ekmeğe.
Evet.
Senin annen hangisi kızım?
Sevgi afiyet olsun.
Ay teşekkür ederim.
Benim ben.
Senin annen hangisi?
Ekmeği gör.
Canım.
Şöyle yeni pişirmişler.
Onun annesi hangisi?
Onun annesi de öbür tarafta çalışıyorlar.
Fırında. Şu fırında pişirdiniz değil mi?
Hayır.
Şu fırında hanımlar çok güzel insanlar.
Karşıdaki sizin eviniz mi? Tıkır tıkır tattım o geniş sizin mi?
Ürettiler. Şimdi bir lokma alacağım bakalım.
Ha, sizin evi şey yapmışım zaten ben.
İyi yaptı iyi yaptı. <laughs> İyi yaptı.
Tıkırdattım bir dedi kim o?
İyi iyi iyi. İyi onu ekmek. Öylesine tıkır tıkır.
Çok güzel.
Ev sahibi sen misin?
Çok güzel.
Benim.
Ekmeği sen mi yaptın?
Ev sahibi burada.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel. Halil İbrahim sofrası bereketli olsun inşallah.
Amin. Herkese öyle olsun.
Allah razı olsun.
Benim ev sahibim.
Sen misin?
Benim.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun, bir şey değil.
Güler yüzünüz hepsinden lezzetli. Çok sağ olun. Sofralarına da buyurduk.
Afiyet olsun.
Ay ekmek güzel.
Çok sağ olun.
Bak. Heh.
Evet, evimizin güzel insanları herkese sevgi ve selamlarını gönderiyor.
Herkes güzel. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Biz de sizlere sevgi ve selamlar gönderiyoruz.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Hayır.
Evet.
Evet, böyle taçları da varmış.
Güzel oldu.
Böyle güzel şeyler, böyle çiçekler.
Kendimiz yapıyoruz.
Evet, daha daha güzel şeyleri de var. Hepsi kolilerde. Hepsini çekemedik. Sipariş vermek isteyenler nereye arayabilir?
Benim Instagram sayfam var.
Evet.
Kuru Çiçek Cenneti.
Evet.
Oradan ulaşabilirler. Orada numaram da var.
Hı hı.
Evet.
Onun haricinde telefon numaranı da söyle istersen.
Olur. 553 419 48 15.
Sen ulaşabiliyorsunuz.
Evet.
İsim nedir?
Dönüş Vurgulu.
Evet.
Bunlar işlenmemiş hali. Tarladan hasat edilmiş hali. Daha sonra
Hmm.
Evet.
işliyoruz biz bunları. Böyle oluyor.
İşliyorlar. Böyle güzel şeyler üretiyorlar. Ve köyümüzün geçim kaynakları arkadaşlar bunlardır.